Tarım dışı istihdam verisi öncesi dünya borsalarında iyimser bir havayla güne başlıyoruz. Amerikan hisseleri %2 yükselişte, isteğe bağlı tüketim hisselerinin öncülüğünde ayı piyasası bölgesinden uzaklaşıyor. Suudi Arabistan'ın petrol arzını artıracağı açıklaması üzerine enerji günün kaybettiren tek sektörü. Borsa İstanbul yeni zirveyle yükselişine devam ediyor. Banka, beyaz eşya, otomotiv ve perakende şirketleri endeksteki yükselişte başı çekiyor. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları kira sınırlaması endişesiyle geride kalıyor. Zirve kapanışı sonrası Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 2575 ve 2636. Süper enflasyon bonosu endişesinin azalmasıyla banka hisseleri endeksi yenmeye devam edebilir. Küresel fiyat hareketlerine paralel demir çelik ve altın hisselerinde endekse göre daha güçlü bir seyir öngörüyoruz. Bugün yurt içinde enflasyon, yurt dışında ise Amerika tarım dışı istihdam verisi izlenecek. Piyasa enflasyon beklentisi %4, iş yatırım beklentisi ise %5. Piyasa Amerikan tarım dışı istihdam tahmini 320 bin. İstihdamın beklenenden düşük gelmesi ve ücret artışının yavaşlaması hisse piyasaları için olumlu olacaktır. Bugün hareketlenmesi beklenen hisseler Akbank, Ereğli, Kardemir, Mavi, Migros ve Şok Marketler. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.